Yunanistan-Makedonya sınırındaki binlerce mülteci otobüslerle alınarak Yunanistan genelinde kurulan mülteci kamplarına taşınıyor. Dün başlayan tahliye işleminde şu ana kadar ancak 400 kişi kamplara gitmeyi kabul etti. İdomeni kasabasındaki göçmen sayısı 10 binin üzerinde. Mültecilere Arapça, Farsça ve Peştuca dilinde dağıtılan broşürlerle bu merkezlerdeki yaşam koşullarının daha iyi olduğu, sınırda geçişlere izin verilmediği anlatılmaya çalışılıyor.
هون برد والأطفال أنا عندي 7 من العيلة، شو بدنا نعمل فيهم هون يعني؟
Burası çok soğuk. Yanımda 7 çocuğum var. Onlara nasıl bakacağımı bilmiyorum. Yeni bir kampa gitmek istiyoruz.
أنا بدنا ننتقل من هون على أساس بدهم ياخذونا على camp فوق مخيم جديد، انه أحسن يعني للأطفال، يعني في دفء، في حمامات، في شيء.
Banyosu var, üşümezsiniz. Çocuklar için de daha iyi olur diyorlar. Ama her mülteci bu Suriyeli gibi düşünmüyor. Sınır kapısının açılıp batıya ilerleme umudunu kaybetmeyenler kamplara gitmemek için direniyor. İdomeni'deki eylemlerin başlıca nedeni de bu umut. Diğer yandan Avrupa Birliği ile Türkiye arasında varılan anlaşma kapsamında 20 Mart'tan itibaren Yunanistan'a varan göçmenlerin 4 Nisan'dan başlayarak Türkiye'ye geri gönderilmesi öngörülüyor. Bu çerçevede sadece cumartesi günü 52 mülteci sınır dışı edilmek üzere Midilli'den Kavala'ya gönderildi. İnsan hakları savunucularına göre söz konusu anlaşma uluslararası hukuka aykırı. Midilli Adası'nda bir grup aktivist düzenledikleri eylemlerle bunu dünyaya duyurmaya çalıştı.